Bir şikayet olursa, acil bir durum gelişirse 112 arayabilirsiniz acil durumlarda. Biz gün içerisinde günler. Tamam, bu Ayşe Tufan'ı da listemize aldık. Şurada. Heh.
Hazır herhalde.
Tuğçe'cim, o zaman çantamız hazır mı diye bir son kontrollerimizi yapıp hastalarımıza gidelim. Sondalarımız, üç konumuz da var. Bandımız da var.
Salı günü için tekrar teyzeye planlama yaparız.
Planlama yaparız, evet. Randevu defterimize de yazarız.
Merhabalar.
Merhabalar. Çantamız. Merhaba teyzeciğim, nasılsın?
Nasılsın Hafise teyze?
İyi misin?
Bizi gördüğüne mutlu oldu teyze.
<laughs> Ziyaretine geldik. Bugün senin ziyaret günündü. Demet Hemşire, Tuğçe Hanım, Doktor Hanım. İyi misin teyzeciğim?
Kahveleri orada mı içiyorsunuz?
Biz seni çok iyi gördük. Önceden seni acilde
Hastalarımız gibi teyzemiz de çok tatlı.
Kalmış ama yine şey. Şeyde de var. Daha önce de var.
Ben sıcaktan nefes ama çıkartamıyorum da biliyorsun.
Hadi teyzeciğim tansiyonunu ölçeceğiz, tamam mı?
O zaman teyze çok ağlıyordu. Çok şeyden çok.
Ediyordu orada.
Ama o zaman ses çıkarıyordu. Şu an ses yok.
Belki onu anlatmaya çalışıyordu belki.
Ha, belki doğru söylüyorsun doktor.
Şu an şey yok. Belki onu şey yapıyor.
Hani evet aynen. Rahatsız oldum.
Serdar ne diyordunuz?
Şu an 350 küsür hastaya hizmet veriyoruz burada. 4 tane hemşiremiz var, bir tane şoförümüz var, bir tane nakil ambulansımız, bir de Doblo şeklinde bir taşıyan aracımız var. Bununla birlikte Babeski ve Pelivanköy'ün köylerine hizmet etmekteyiz. Toplamda 49 tane köye gidiyoruz. Bu 350 hastanın her biri farklı bir yerde olduğundan dolayı biraz ulaşması zaman ve zaman alıyor ve onlara ulaşmakta biraz bazen zorlandığımız oluyor hava şartlarına da bağlı olarak çalıştığımız için. Yani ilk başta tanıştığımızdan itibaren bütün hastalıklarına hakim oluyoruz. Zamanla birlikte o ilişkimiz geliştikçe birbirimizi tanımaya başlıyoruz. Bir kısacası arkadaş gibi oluyoruz açıkçası. Bütün onun hastalıklarını takip eden, her hayatın her anında yanında olabildiğimiz kadar yani elimizden geldiğinde yardım etmeye çalışıyoruz.
Yaklaşık 20 yıldır sağlık sektöründeyim, hemşireyim. 10 yıldır Babeski Evde Sağlık Hizmetlerinde görev yapmaktayım. Bizleri gördükleri zaman çok mutlu oluyorlar. Gerek tıbbi açıdan, gerek psikolojik açıdan her zaman hastalarımızın yanında durmaya çalışıyoruz. Onlara en iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. Hatta öyle bir an oluyor ki sanki hani o evlerde bir sağlıkçıdan ziyade onların çocukları gibi hissediyoruz kendimizi. Hasta yakınlarımız bunu hissettiriyor. Mesela böyle onların elini tuttuğumuz zaman böyle gözlerindeki bize olan sevgiyi görüyoruz. Biz de çok mutlu oluyoruz.
Yaşlı, bakıma ihtiyacı olan, engelli, ameliyat sonrası pansuman ihtiyacı olan hastalar gibi hasta alanımız var. Yani yardıma ihtiyaçları olduğunu ve hani yardım etmeye çalıştığımızı gördüğümüz için mutlu oluyoruz tabii ki. Bu gittiğimiz hastaların evlerinden çıkıp hastaneye gelme durumları gerçekten zor. O yüzden onlar için büyük bir fayda sağladığını düşünüyorum.
Biz memnunuz. Bir seneye yakın oldu. Her koşulda yanımızdalar. Yani memnunuz.
Annem memnun. Biz memnunuz. Her anımızda yanımızdalar. Annem duygulanıyor. Annemle çok güzel ilgileniyorlar. Annem seviniyor. Onları çok seviyor. Biz de mutlu oluyoruz.